Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu e, görmüş olduğunuz iki şişle örülen e, ister bebek yeleği, ister bebek kazağı ya da çeyizlik yelek ya da kazak ya da herhangi bir yerde kullanabileceğiniz ajurlu bir e, modeli birlikte yapalım istedim. Şimdi bunun için ben ilmekleri attım. Ee, örnekleri örneğimize yetecek kadar istediğiniz ebatta örebilirsiniz ama hesaplarken örnekler tam gelmesi için ilmekleri sayarak e, ilmek atmakta fayda var. Kenarda e, üç ilmek, e, iki ilmek boş bıraktık. dört ilmek örneğe girecek. Ortada iki ilmek var. Şurada sekiz ilmek var. Ona göre hesaplamaları yapıp istediğiniz ölçüde başlamanız mümkün. Ben buraya kırk dört ilmek attım zannedersem. Sayarak attığım için tam bütün ilmekler aklımda değil. Şimdi şuradaki kenarla başlayacağız. İki sırada haroşa geçtim. Kenarda iki tane örneğe girmeyen ilmeğimiz var. Düz örgü öreceğiz. İki tanesini. Sonra şu ajura kadar toplam örneğe girecek olan ilmeğimiz dört tane. Bunun bir, ikisini birlikte örüyoruz. İkisini, pardon, ikisini tek örüyoruz. İkisini şöyle dıştan içe doğru birlikte örüyoruz. Toplam dört tane ilmek örneğe girmiş oldu ama ikisini birlikte ördüğümüz için üç tane kaldı. Şimdi birlikte ördüğümüz ilmeğin yerine bir tane ilmek arttıracağız. Arttırmak için de normal ajur arttırması yapıyoruz. Şu iki ilmeğimiz bizim örneğin ortasındaki ilmeklerimiz. Bu iki ilmeği düz öreceğiz. İpliğimizi ters örecekmiş gibi terse attık. İki tane ilmeğimizi düz ördük. Burada eksiltmiş olduğumuz bir ilmeğin yerine bir ilmek arttırmış olduk. Şimdi burada iki ilmeği, şu orta ilmeği ördükten sonra bir tane ajur yapacağız. Yine örneğimiz düzle, düzle, e, düz örgüyle gidecek. O sebeple düz örgü örmüştük zaten. Arttırabilmek için, ajur oluşturmak için ipliğimizi terse atıyoruz. Bu başlangıçtaki iki ilmeği birlikte örüyoruz. Her bir taraf için toplam dörder tane ilmek e, örgüye girecek. Toplam burada sekiz ilmeği şu örgü için kullanacağız.
İkisini birlikte ördük. Ortada bir, iki, üç, dört ilmek daha ördük tek başına. Sondaki iki ilmeği toplam sekiz ilmek olacak. Toplam altı ilmek şekline döndü bu. Dıştan içe doğru birlikte ördük. Burada sekiz ilmeği örgünün üçgen kısmına katmış olduk ama baştan iki tane, sondan iki taneyi birlikte ördüğümüz için altı tane ilmek kaldı. Ama bu baştan ördüğümüz ilmeğin yerine burada bir tane arttırdık. Yani ajur yaptık. E, sondaki iki ördüğümüz yerine de şuradaki iki ilmeği düz öreceğiz. İpliğimizi öne atıyoruz. Bir tane arttırmış oluyoruz. iki. Şimdi gene buradaki işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Düz örgü öreceğimiz için ipliğimizi bu tarafa atıyoruz. Ters örecekmiş gibi. Sonra baştaki ikisini birlikte örüyoruz. Bir tane ajur yaptık. Sonra bir, iki, üç, dört tane normal düz ördük. Son ikisini de dıştan içe doğru birlikte ördük. İpliğimizi ters örecekmiş gibi öne attık. Ortadaki iki taneyi düz ördük. Sonra yine ipliğimizi ters örecekmiş gibi öne attık ama sıradaki ikisini içten düz ördük. Burada bir iplik arttırımı yapmış olduk. iki, üç, dört taneyi normal ördük. Sonraki iki taneyi dıştan içe doğru düz ördük. Sonra eksilttiğimizin yerine ters örecekmiş gibi öne attık. İki taneyi ördük düz. Ortadaki örnek kurmak için kullandığımız iki taneyi. Sonra yine ters örecekmiş gibi öne attık. Gelen iki taneyi birlikte ördük. Bu da son köşedeki yarım örneğimiz. Gelen iki taneyi normal örüyoruz. Son kalan iki tanesi de bizim köşede her zaman düz örgü olarak kalacak olan ilmeğimiz. Terse döndüğümüz zaman tersler ters, düzler düz şeklinde örneği, sırayı karşıya geçiyoruz. Zaten burada hiçbir şekilde e, düz örgü yok. Bu sıramız tamamen ters örgü. Birlikte yapalım. Tamamını ters olarak örüyoruz.
Şimdi ikinci sıramıza geldik. Örnekli sıramıza. Toplam üç tane ajurumuz var zaten. Sonra şu haroşa kısmını yapacağız. İki tane kenarda bizim düz örgümüz vardı. Sonra bir tanesi yarım örneğimizin düz örgüsü. Sonra buradaki iki tane düz örgüyü dıştan içe doğru ikisini birlikte ördük. Hemen yanında bir tane ters örecekmiş gibi öne atıyoruz ve ajur oluşturuyoruz. Yani arttırma yapıyoruz. Ortadaki üç tane, üç dört tane pardon, en ortadaki iki idi. Normal düz ördük. Hemen dört tane örgü bitince, yani eksiltme kısmına gelince hemen yanında bir tane arttırma yapacağız. Bunu da içten dışa doğru ikisini birlikte ördük. Sonra gelen ilmeklerin ikisini birlikte ördük. Pardon, ikisini tek tek ördük. Kalan iki ilmeği dıştan içe doğru birlikte örüyoruz. Hemen yanında bir arttırma işlemi yapıyoruz. Gelen ilmekleri düz örgü örüyoruz. üç dört tane toplam. Baştan iki taneydi, sonra dört oldu. Sağında solunda birer tane arttırınca hemen yanında bir arttırma işlemi yapıyoruz. Gelen iki taneyi içten örüyoruz. Sıradaki iki taneyi tek tek örüyoruz. Gelen iki taneyi dıştan içe doğru düz örüyoruz. Hemen yanında bir arttırma yapıyoruz. Ve bir, iki, üç, dört. Hemen yanında bir arttırma, gelen iki taneyi içten birlikte ördük. bir, iki taneyi tek tek ördük. Gelen iki taneyi birlikte ördük dıştan. Hemen yanında bir arttırdık. Yani eksilttiğimizin hemen yanında bir arttırma işlemi yapıyoruz. dört taneyi ördük. Hemen bir arttırdık ve gelen iki taneyi birlikte ördük. Diğerlerini de normal düz ördük. Şimdiki sıramız tamamen tersten oluşan bir sıra. Ters örgü örüp tüm sırayı geçip üçüncü ajur kısmına gelelim. Üçüncü sıramıza.
Düz sıramıza geldiğimizde baştaki iki tanemiz her zaman düz öreceğimiz ilmeklerimizdi. Kalan iki taneyi birlikte örüyoruz. Hemen yanında bir arttırma yapıyoruz. Öne atıyoruz ipliğimizi. Düz örmeye devam ediyoruz ve orada bir arttırılmış oluyor. En son yaptığımız arttırmayı da ördükten sonra hemen yanında ipi öne atıyoruz ve gelen iki ipliği birlikte içten örüyoruz. Şimdi burada tek başına öreceğimiz iplik kalmadı. Son iki ipliği de dıştan birlikte örüyoruz. İki tane iplik kalmış oldu ortada. Şuradaki başlangıçta olduğu gibi. Bir tane arttırdık yanında hemen. Buradaki ilmekleri düz ördük. En son arttırdığımız ilmek de dahil olmak üzere hemen bir tane arttırdık. Gelen iki ilmeği içten birlikte ördük. Diğer iki ilmeği dıştan birlikte ördük. Arttırdık yanında, düz ördük diğerlerini. Hemen arttırdık yanında. Gelen iki ilmeği birlikte ördük içten. Gelen iki ilmeği birlikte ördük dıştan. Böylece bu üçgenimizi yapmış olduk. Hemen yanında bir tane arttırdık. Ortadaki ilmeklerimizi ördük. Bir tane arttırdık ve ikisini birlikte içten ördük. Sondaki iki ilmeğimizi normal düz örgü yaptık. Burada şimdi sekiz tane olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani iki tane ile başladığımız ve arttırarak devam ettiğimiz, ajurlarla devam ettiğimiz kısım sekiz tane ilmek oldu. Şimdi ters sırayı tamamen bütün ilmekleri ters şekilde geçip örüp bir sonraki sıraya gelelim. Şimdi şu haroşeli kısmı yapacağız. Arka tarafı tamamen ters örgü örerek geldik. Başlangıçtaki iki ilmeğimiz düzdü. Her zaman düz öreceğiz bunu demiştik. Şimdi bu en son yaptığımız iki ilmeği birlikte ördüğümüzü de düz örelim. Ortadaki sekiz ilmeği ters öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortadaki iki ilmeğimiz düz. Şunları yapıyoruz. Eksilte eksilte gelip iki ilmek kaldığında onları haroşelerin ortasında baca şeklinde düz olarak öreceğiz. Şimdi bu sekiz taneyi ters öreceğiz.
Ortadaki iki taneyi düz öreceğiz. sekiz taneyi ters, ortadaki iki taneyi düz. sekiz taneyi ters. Son kalan kenardaki örgülerimizi, şey ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şimdi ikinci diğer sıramızın tamamını ters öreceğiz. O sekizli olan kısım haroşa olacak, diğer taraf düz olacak. Evet, sıramızı geçtik. Şöyle baktığımız zaman bu yapmış olduğumuz üçgenin üzerindeki sekiz ilmek ilk haroşesini yaptık. Toplam ben üç tane haroşe yaptım. Siz isterseniz dört de yapabilirsiniz. Uzatabilirsiniz daha fazla haroşe olsun istiyorsanız ama ben üç tane yapmışım. Şimdi ilk sırayı geçtiğim gibi gene bu sırayı geçeceğim. Baştan üç tanesi düz, sekiz taneyi ters yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz. Ortadaki iki tane düz, yine sekiz tanesi ters. İlk sırada olduğu gibi. Bu da şöyle baktığımız zaman ikinci haroşeyi yapıyor oluyoruz. Düz sırayı geçtikten sonra ters sırada tamamını ters geçeceğiz. Üçüncü haroşeyi yapmak için de yine aynı burada olduğu gibi şu düzleri düz örüyoruz. Ortadakileri ters öreceğiz ve diğer ters sırayı da geçip tamamı ters üç tane haroşe yapınca diğer örneği kuracağız.
üç sıra haroşamızı yaptık. Şimdi e, bu seferki örneğimizi, şu üçgen örneği şu iki ilmeğin etrafında kuracağız. üç tane düzü ördük. Bir tane ters örecekmiş gibi bu tarafa attık ve bu sekiz ilmeği eksilte eksilte iki ilmeği indireceğiz şimdi. Sağdan iki ilmek eksilttik. İçten ortadaki ilmekleri tek başına düz örgü örüyoruz. En son kalan iki ilmeği dıştan ikisini birlikte ördük. Hemen yanında bir tane arttırma işlemi yapıyoruz. Bu iki ilmek normal düz örgü örülecek, şurada olduğu gibi. Şimdi burada hemen bir arttırma daha yapıyoruz. Bu sekiz ilmeğin sağdaki ikisini içten eksiltiyoruz. Ortadaki dört ilmeği örüyoruz normal. Soldaki iki ilmeği dıştan ikisini birlikte örüyoruz. Hemen yanında bir tane arttırıyoruz ve ortadaki iki ilmeği örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Sağdaki iki ilmek içten örülüyor. bir, iki, üç, dört tane. Sondaki iki ilmek dıştan birlikte örüyoruz. Hemen yanında bir tane arttırıyoruz. Ortadaki iki taneyi düz örüyoruz. Bir tane arttırdık. Sağdaki iki ilmeği birlikte ördük. Sıradaki ortadaki dört ilmeği tek başına örüyoruz. Son kalan iki ilmeği, bu sekiz ilmeğin son kalan iki ilmeğini de dıştan içe doğru birlikte ördük. Her eksilttiğimiz yanında arttırdığımız gibi burada da arttırdık ve son üç ilmeği normal düz örgü ördük. Bunun da tersi tamamen ters şeklinde örüp kenara geçelim ve bir sonraki sırayı, sırayı beraber kuralım yine. Ve buraya kadar izlediğiniz sevgili arkadaşlar, abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Bildirimi de açarsanız bundan sonraki gelen videolar zil sesiyle size düşecek ve uyaracaktır. Bir sonraki sıraya kadar ters örelim ve gelelim. İkinci ajur sırasına geldik. Baştaki üç ilmeğimizi tek başına düz ördük. Arttırdığımız bu ilmeği de örüyoruz. Sonra hemen yanında bir tane arttırıyoruz ve sıradaki iki ilmeği içten birlikte örüyoruz.
İki tane ortadaki ilmeği birlikte örüyoruz. Son ilmekleri de dıştan birlikte ördük. Yanında hemen bir tane arttırma işlemi yaptık. Arttırdıklarımızla birlikte hepsini düz ördük. Hemen yanında bir tane arttırma işlemi yaptık. Sıradaki iki ilmeği birlikte ördük. Yani sekiz ilmeği altıya düşürmüştük. Şimdi dörde düşürüyoruz. Hemen sondaki iki ilmeği beraber dıştan ördük. Yanında bir tane arttırdık. Gelen arttırmalarla birlikte dört ilmeği düz ördük. Bir tane arttırıyoruz. İkisini birlikte içten örüyoruz. Gelen iki ilmeği tek başına örüyoruz. Dıştan ördük. Bir tane arttırdık. Gelen dört ilmeği düz ördük. Bir tane arttırdık. Sıradaki iki ilmeği birlikte ördük. İki tane düz. sekiz ilmek bu sefer dört taneye düştü. Bir tane yanında arttırdık ve sıradaki ilmekleri düz ördük. Diğer e, ters sıramızda da örnekleri e, hep düz sıradan kuruyoruz. Eksiltmelerimizi, arttırmalarımızı düz sıradan yapıyoruz. Ters sıramız tamamen her sırada tamamı ters olarak örülüyor. Ters sıramızı örelim. Sonra eksiltmelerde tekrardan beraber yapalım. Evet, düz kısma geldik gene. Baştaki üç artı iki tane arttırdığımız ilmeği düz ördük. İlmeği terse attık, ipliğimizi pardon. Gelen iki ilmeği birlikte ördük. İçten. Zaten dört tane kalmıştı. Sondaki iki ilmeği de birlikte ördük. Şu alt taraftaki üçgeni bitirirken yaptığımız gibi burada iki tane ilmek kaldı. Hemen arttırdık yanında bir tane. Ortadaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arttırdıklarımızı. Ajurlar bitince hemen yanına bir tane arttırdık ve iki ilmeği içten birlikte örüyoruz. Gelen iki ilmeği dıştan birlikte örüyoruz. Hemen yanında bir tane arttırıyoruz. Alt tarafta yaptığımızın aynısını yapıyoruz ama sadece bir kaydırma yapmış olduğumuzdan bu iple, bu kısmı da birlikte bitirelim istedim. Bir sağa bir sola, yani şu iki ilmek neredeyse onun sağ, sağından ve solundan arttırarak ve ajurları oluşturarak yapıyoruz. Örnek bir bir üstünde değil de bir sağda bir solda olacak şekilde devam ediyor. Burada da bir arttırma işlemi yaptık ve sıramızı bitirdik.
Şimdi ters sırayı da yapalım. Şu haroşayı da birlikte kurduktan sonra örneğimizi bitireceğiz zaten. Ters sırayı yapıp gelelim. Şimdi yine üçgeni bitirdik. Şöyle baktığımız zaman sanki şurada bir baklava dilimi oluşturdu. Büyük bir baklava dilimi, ortasında haroşe var. Şimdi burada demiştik ya hepsini düz öreceğiz diye. Burada şimdiki sıralarda ters örülme zamanı geldi. Şu kenarlardaki ilmeklerin haroşeler, şu ortadaki iki ilmek haricinde üçgeni kapattığımızın iki ilmeği haricindekileri ters öreceğiz ve şu haroşeye katacağız. Şimdi bunları ters örelim. altı tane. Şu iki ilmeği düz örüyoruz. Bunlar artık şuradaki ilmekler olacak. Daha sonrasında şu haroşe kısmı bittiği zaman buradaki iki ilmeğin sağında solunda, şuradaki iki ilmek oluyor bu. Sağında solunda ajurlarımızı oluşturacağız. Şimdi sekiz tane ters örüyoruz. Bu iki ilmeği düz örüyoruz. sekiz tane ters örüyoruz. Ortadaki iki ilmeği düz örüyoruz. Evet, örneğimiz bu kadar. Sonrası bunun tekrarı. Şuradaki haroşeli kısmı şunun gibi üç tane olunca haroşeli kısımda örnekleri diğer bölümlerde de hep örnekleri düzden kurduk. Düz tarafta örerken haroşeyi tersten örüyoruz. Ters tarafa geçince tüm sırayı tersten örüyoruz ve üç tane haroşe olunca şuradaki aynı işlemi şu ikişer ipliğin yanlarında yapıp örneğimizi bu şekilde devam ettiriyoruz ve öreceğimiz yerin büyüklüğüne göre başlıyoruz ve devam ettiriyoruz. Evet, bugünkü örneğimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve hepinize kolay gelsin diyorum.